Dizi Künyesi kanalı olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz. İlk bölümü sekiz Eylül iki bin on beş tarihinde yayınlanan, senaryosunu Bahadır Özdener ve Berna Aruz'un birlikte kaleme aldıkları aksiyon ve dram türündeki Türk televizyon dizisi. Çocuk denecek yaşta girdiği yeraltı dünyasının tepesine doğru tırmanmakta olan Hızır Çakırbeyli ve ailesinin hikayesinin anlatıldığı dizi, yayınlandığı günden itibaren reytinglerde hatırı sayılır bir başarı elde etmiştir. Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır olarak beğenilen Kaynarca'ya bir kez daha Çakır sıfatını veren senaryo, herkese eşkiya dünyaya hükümdar olmaz dedirtebilmek için aynı zamanda Adanalı esintilerini de katmış karaktere. Çok da iyi olmuş. Diziye hareket katan şeylerden biri de kadroya kısa süreli katılan birçok tanınan ismin olması. Oyuncu kadrosunun eski hallerini derlediğimiz bu videomuzda gerçekten yılların getirdiği değişime şaşıracağınız isimler olacak. Videoya başlamadan önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı, diziyi izleyenler sayınızı belli etmek için beğen butonuna basmayı ve dizide en sevdiğiniz karakteri yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. Alem onu Hızır Reis, sevenleri ise Çakır diyor. bin dokuz yüz altmış beş doğumlu Oktay Kaynarca, otuz yılı aşkın kariyerinde Altın Portakal Film Festivali ödülü de dahil birçok ödül kazanmıştır. bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'na başlamıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise T R T bir ekranlarında yayınlanan Gençler adlı dizide oyunculuk kariyerine başlamıştır. Ayrıca oyuncunun memleketi Hekimhan'da Oktay Kaynarca isminde bir de cadde vardır. Sanem Çelik'in canlandırdığı Ceylan karakteri resmen sabrın simgesidir. bin dokuz yüz yetmiş beş İstanbul doğumlu Sanem Çelik, iki bin altı yılında başrolünde oynadığı Aliye dizisiyle tanınmıştır. Ayrıca bu dizinin yönetmeni Kudret Sabancı ile yaşadığı aşk kaçamağıyla gündemde uzun süre kalmıştır.
Kurtlar Vadisi'nin Testere Necmisi, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Ünal Kaplan'ı, büyük projelerin aranan ismi Tarık Ünlüoğlu. bin dokuz yüz elli yedi İzmir doğumlu olan Ünlüoğlu, dizi çekimleri sırasında akciğerlerinden rahatsızlanmış ve tedavi süreci başlamıştır. Son zamanlarda setlere katılamayacak duruma gelen Tarık Ünlüoğlu, bir Ekim iki bin on dokuz tarihinde vefat etmiştir. Mekanın cennet olsun güzel adam. Namı diğer Doğan Baba. Ali Sürmeli yedi Nisan bin dokuz yüz elli dokuz Bingöl doğumludur. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tiyatro bölümünden mezundur. Ali Sürmeli'yi birçoğumuz Kurtlar Vadisi dizisinde oynadığı Zaza Dayı rolüyle ve Ben İnsan Sevmeyeyim repliğiyle hatırlıyoruz. Artık dizide olmayan Meryem Çakırbeyli. Ceketini omzuna atıp zorluklara karşı dik ve güçlü duruşuyla bir simge haline gelmiştir. Deniz Çakır bin dokuz yüz seksen iki Ankara doğumlu olup ilk televizyon deneyimi olan Kadın İsterse'deki Alev rolüyle tanındı. Ama asıl çıkışını Yaprak Dökümü adlı dizideki Ferhunde karakteriyle yapmış ve iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Muhteşem Yüzyıl'daki Şah Sultan karakteriyle tanınmıştır. Hafif Laz şivesiyle Tufan rolünü canlandıran Hüseyin Avni Danyal, bin dokuz yüz altmış iki Trabzon doğumlu olup birçok dizide ve filmde canlandırdığı karakterlerle hafızalara kazınmıştır. Özellikle Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Yalçın Bulut karakteriyle ünlenmiştir. Üzerinden çıkarmadığı kurşun geçirmez yeleği ve üşümesiyle meşhur tipi. Savaş Özdemir dizide başroller hariç çoğu kişinin kısa süreli oynayıp ölerek ayrılmasına rağmen ilk bölümden beri istikrarlı şekilde dizide yer almaktadır. Savaş Özdemir bin dokuz yüz yetmiş İstanbul doğumludur.
Kıvrak zekasıyla dizinin belki de gizli başrolü Alparslan Çakırbeyli. Yunus Emre Yıldırımer bin dokuz yüz seksen iki Siirt'te dünyaya gelmiş, gençliğini Diyarbakır'da geçirmiştir. Haliç Üniversitesi Konservatuar bölümünü tamamlayıp kamera karşısına ilk kez Hatırla Sevgili isimli dizi ile geçmiştir. Atarlı giderli abi tavırlarıyla İlyas Çakırbeyli. bin dokuz yüz seksen iki Kars doğumlu olan Ozan Akbaba, seslendirme, kısa film gibi pek çok yapımda yer almıştır. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimari ve Çevre Tasarım bölümünden mezun olmuş, aynı zamanda dizi ve film müzikleri de yapmaktadır. Evin reisi, her anne gibi çocuklarını ve torunlarını evlendirme peşinde koşan Hayriye Hanım. Sabina Tozia bin dokuz yüz kırk altı yılında Üsküp'te dünyaya gelmiştir. Üsküp Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi almıştır. Sabina Tozia ayrıca ülkemizde bin dokuz yüz yetmiş altı yılı yapımlı Öyle Olsun ve iki bin on altı yapımı Annemin Yarası isimli filmlerde de rol almıştır. Ömrünün neredeyse yarısı hapiste geçmiş olan Şahin Ağa. Oktay Kaynarca ve Turgay Tanülkü Kurtlar Vadisi'nden sonra tekrar bu dizide buluştular. bin dokuz yüz elli üç yılında Uşak'ta dünyaya gelen Tanülkü, Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Yüksek Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş altıda mezun oldu. Hızır ile Ceylan'ın oğlu Hızır Çakırbeyli. bin dokuz yüz seksen dokuz İstanbul doğumlu olan Yalçın Hafızoğlu ilk oyunculuk deneyimini iki bin on altı yılında Kiralık Aşk dizisinde konuk oyuncu olarak yapmıştır. Diziye yeni sezonda Bahar rolüyle katılan Pelin Akil, bin dokuz yüz seksen altı İstanbul doğumlu olup ilk oyunculuk deneyimini bir zamanların sevilen dizisi Arka Sıradakiler ile elde etmiştir. Diziye düşman aile olarak girip daha sonra büyük dostluklar kavgayla başlar misali durumları değişen Façalı ailesinin başındaki kişi Haşmet Façalı. bin dokuz yüz yetmiş altı Sakarya doğumlu Turgut Tunçalp, Merhamet dizisinde Moskov Recep adlı alkolik ve para düşkünü bir baba karakteriyle tanınmaktadır.
Hayatının uzun bir bölümünü hapiste geçiren Behzat Façalı. Emir Benderlioğlu bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ankara'da doğmuştur. Tam olarak adı Atıf Emir Benderlioğlu'dur. iki bin on yılında aynı dizide kardeşini oynayan Ceren Şekerci ile evlenen Emir Benderlioğlu'nun bir kızı bulunmaktadır. Diziye Ömür Façalı olarak girip şimdi Ömür Çakırbeyli olan Aşk Kadını Ömür. Ceren Benderlioğlu bin dokuz yüz seksen üç İstanbul doğumlu olup dizide Behçat Façalı rolündeki Emir Benderlioğlu ile evlidir. Yaman Korkmaz rolünü canlandıran Engin Benli bin dokuz yüz yetmiş İzmir doğumludur. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.